Herkese merhabalar, ben psikolog Esra Dürer. Uluslararası Mavi Hilal İnsani Yardım ve Kalkınma Vakfı bünyesindeki Konya İnfap'ta hizmet vermekteyim. Bu videoda sizlere zaman zaman çok zorlandığımızı düşündüğüm öfke kontrolü ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Söyleyeceğim şeyleri hem kendiniz için hem de çocuklarınız için uygulayabilirsiniz. Öncelikle şunu bilerek başlamalıyız. Öfke insan doğasında var olan temel duygulardan biridir ve hayatımızdan tamamen çıkartmamız mümkün değildir. Sadece öfkemizi kontrol altına almayı öğrenmemiz gerekir. O halde önce öfkeyi tanımlayalım. Öfke, çevremizde olan herhangi bir olaya ya da tehdide karşı geliştirdiğimiz bir savunma yöntemidir. Bizler öfke duygusuna bebeklikten itibaren sahibiz. Ancak öfkemizi yansıtma şekillerimiz değişir. Örneğin bebekliğimizde öfkemizi ağlama krizleriyle gösteririz ve yaşımız ilerledikçe bu ağlamalar yerini bağırmalara ve kötü söylemlere, hatta bazen şiddete bile bırakabilir. Bunların hiçbiri sağlıklı bir öfke yansıtma biçimi değildir. Çocukluktan yetişkinliğe eriştiğimiz süreçte artık öfkesini kontrol edebilen bir birey olmamız beklenir. Çünkü öfke kontrolü büyüdükçe öğrenilmesi gereken bir yetidir. Peki bizi genel hatlarıyla neler sinirlendirir? Örneğin reddedilmek, cezalandırılmak, anlaşılmadığımızı düşünmek, adil olmadığını düşündüğümüz bir durumla karşılaşmak. Bunlar genel olarak insanları sinirlendirir. Ancak bunların dışında hepimizi öfkelendiren durumlar farklılık gösterebilir. Hatta bu durum için neye sinirlendi ki şimdi diye düşünebiliriz. O durum bizi öfkelendirmemiştir fakat bir başkasını öfkelendirebilir. Peki bizler öfkemizi nasıl kontrol edebiliriz? İlk olarak yapmamız gereken şey olay anında sakinleşebilmek. Eğer bu aşamayı yapabilirsek devamını getirmek çok daha kolay olacaktır. Olay anında sakinleşebilmek için tepki vermeden önce burnunuzdan derin derin nefes alıp ağzınızdan yavaşça nefesinizi verebilirsiniz. Bunu yaparken diyaframdan yani karnınızdan nefes almalısınız. Çünkü göğüsten alınan nefes herhangi bir rahatlama sağlamaz. Bunun dışında birden 10'a kadar yavaşça sayabilirsiniz. Ama etkili olabilmesi için sayılara odaklanarak saymalısınız. Bağırıp etrafı dağıtmak yerine duygunuzu söylemeyi deneyebilirsiniz. Örneğin bu davranışın beni üzdü, bu söylediğin bana kendimi değersiz hissettirdi gibi cümleler kurabilirsiniz. Odak noktanızı değiştirip mutlu olduğunuz herhangi bir anı düşünebilirsiniz. Eğer bu yöntemlerle olay anında sakinleşebildiysek şimdi düşünme vakti.
Çünkü öfke tek bir duygu gibi gözükür ancak altında yatan birçok duygu olabilir. Bunlar genellikle yetersizlik, değersizlik ve aşağılanma duygularıdır. Bizler çoğunlukla bu duyguların farkında olmayız. Örneğin bir işi o an başarılı bir şekilde gerçekleştiremediğimizde öfkelenebiliriz. Ama aslında öfkelendiğimiz şey o işi yapamamak değildir. Yapamadığımızda kendimizi yetersiz hissederiz ve duygumuzu öfke olarak dışa vururuz. Eğer bu durumun farkında olup bakış açımızı değiştirebilirsek, öfkemizin altında yatan nedenleri bulabiliriz. Bu farkındalık sakinleşmemiz ve ilerisi için kontrolü ele almamız açısından çokça faydalı olacaktır. Bugün sizlere kontrol etmekte en çok zorlandığımız duygu olan öfkeden ve bu duygunun kontrolünü ele alma yöntemlerinden bahsettim. Umarım faydalı olmuştur. Unutmayalım ki hiçbir duygu kalıcı değildir ve öfkemizi kontrol altına almak tamamen bizim elimizdedir. Videomuzun sonunda hizmet verdiğimiz ofislerin telefon numaralarını göreceksiniz. Bu ve benzeri konularla ilgili detaylı bilgi edinmek için bize bu telefon numaralarından ulaşabilirsiniz. Ayrıca videonun açıklama kısmında yer alan linki tıklayarak videomuzla alakalı yorumlarınızı iletebilir ve formda yer alan listeden bir sonraki videomuzun konusunu belirleyebilirsiniz. Hoşça kalın.